Siz de biraz şey yapın yani. 17 Şubat itibariyle yaklaşık olarak 528 çağrı aldığımız, istatistiki verilere göre 528 çağrı aldığımız görülmekte. Bunların yaklaşık %76'sı asılsız çağrı. Türkiye geneli de asılsız çağrının oranı %66, bizlerde %76. Görüldüğü üzere Türkiye'de %66 olduğuna göre hala da insanlarımızın 112, yani vatandaşlarımızın 112 Acil Çağrı Merkezi'nin anlamının ne olduğunu bilmemelerinden kaynaklı. Artı bizde %76 olmasının sebebi pandemi döneminde, kapanma süreçlerinde, dışarı çıkma dönemlerinde vatandaşlarımızın evde ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik 112'yi aramalarından kaynaklı aramalar olarak biliniyor. 528 bin çağrı aldık. Günlük 2500 çağrıya tekabül ediyor. Bu çağrılardan en çok sağlık sektörünü ilgilendiriyor. Yaklaşık 1300-1500 çağrı sağlığın, diğer sırada emniyet ve diğer paydaş kurumlarımızı bağlıyor. Ama en çok sağlık ve emniyeti ilgilendiren çağrılar var. Sağlığın sebebi de pandemiden dolayı, Covid'den dolayı insanların evdeki yaşamış oldukları semptomları anlatıp panik durumlarını söylemek gibi genel çağrılar, yani öyle söyleyeyim. Asılsız çağrılar 528 binden 400 bini asılsız çağrılar, %76 dedik ya. 400 bini asılsız çağrı, diğeri 128 bini de asıllı çağrı şeklinde. İşte 400 bin asılsız çağrının birçoğu vatandaşlarımızın evde Covid döneminde, sokağa çıkma yasağı dönemlerinde istek ve talepleriyle ilgiliydi. Bir kısım da çocuklarının eline telefonu vererek yemek yemelerini veya oyun oynamalarını sağlıyorlar. 112'de telefonun içinde hat olmadan hatsız bir şekilde, ücretsiz bir şekilde arandığı için çocuklar da 112'yi arayarak bir merak konusu şeklinde çağrı merkezlerimizi meşgul ediyorlar. Dolayısıyla asılsız çağrı şeklinde ve meşgul şeklinde olduğu zaman asıllı acil çağrıları da engellemiş oluyorlar. 112 Acil Çağrı Merkezi tek numarayla, akılda kalacak tek numarayla insanlarımızın hayatını kurtaracak çok güzel bir sistem, proje.
Bu projenin güzel yanlarını zaman içerisinde de anlayacaklar. Dolayısıyla 112'yi meşgul etmemeleri, sevdikleri yakınları, işte büyükleri, küçüklerini kurtaracak bir ortam olduğundan dolayı 112'yi meşgul etmemeleri konusunda mesaj vermek isterim. 112 Acil Çağrı Merkezimizin idari yaptırım mevzuatta 250 Türk Lirası ile idari yaptırım cezası verilmektedir. Yalnız kanunun yayımı tarihi itibariyle bugüne kadar yeniden güncelleme ile yeniden belirleme oranlarıyla 567 lira şeklinde idari yaptırım cezası güncellenmiştir. Vatandaşlarımıza idari yaptırım cezaları uyguluyoruz. Uygulama alanımız şöyle. Sürekli aynı numaradan arayarak dalga geçmeleri, arayıp kapatmaları gibi durumları olduğunda bu aramaların sürekli 112'yi meşgul etmelerinden dolayı idari yaptırım cezalarını uyguluyoruz.
Acil çağrı merkezi. Buyurun, dinliyorum. Adres alabilir miyim beyefendi? Sıkışan var mı? Sıkışan var mı beyefendi? Tamam peki kaç kişi? Kazada ne? Kaza yapan ne? Araç ne? Tamam, tamam beyefendi. Hattan ayrılmayın. Ben sizi sağlık ekiplerine yönlendiriyorum. Aynı zamanda itfaiye ve AFAD ekipleri de geliyor. Sıkışan vatandaşları çıkarması için hattan ayrılmayın, telefonu kapatmayın.
İlginç çağrım olmuştu, evet. Teyzenin biri arayıp yağmur yağdığını ve güvercinin yağmurdan ıslandığını, yazık yazık diyerek teyzemiz işte güvercini itfaiye ekiplerinin alıp korunaklı bir yere alınmasını istemişti. Yani hani ben de teyzeyi burada acil bir durum olmadığını, zaten hayvanın yağmur koşullarına elverişli bir şekilde yaratıldığını ve hani yağmurdan etkilenmeyeceğini söylemiştim. Hani bu bana ilginç bir çağrı olarak gelmişti. Asılsız çağrılar motivasyonumuzu olumsuz yönde etkiliyor. Yani burada aslında bizim motivasyonumuzla birlikte bize ulaşmaya çalışan vatandaşların buraya ulaşmasını engellediği için asılsız aramaların, vatandaşlarımız tarafından asılsız aramaların yapılmamasını ve 112 gerektiği zaman aramalarını istiyoruz. Bunun dışında asılsız ve gereksiz aramaların yapılmaması 112'ye ulaşım açısından daha iyi olacaktır.
Göreydin yani.
Tamam, adres alayım ben. Hangi ilçeden arıyorsunuz? Mahalle olarak neresi geçiyor?
Tamam. Evet. Tamam. Rahatsız mı ediyorlar sizi? Tamam. Bu konuyla ilgili ben size ilgili birimle görüştüreyim. Hatta kalın, telefonu kapatmayın.